Çatlamak üzere bak. Burada daha çatlamamış. Önümüzdeki günlerde bunlar çatlayacak. Bak burada belli olmuş. 10-15 güne kadar beklememiz gerekecek. Bu, biliyorsun Siirt fıstığında en kaliteli fıstık ana çatlak dediğimiz fıstık çeşididir. Bunu ancak ne kadar dalda bir beklettirsek o kadar daha güzel çatlıyor ve daha çok olgunlaşıyor. Bu yılki fıstık verimliliğine, kalitesine, fıstığın ile ilgili her şeye bir şahitlik yapıyoruz şu anda bahçede. Canlı olarak bahçenin içindeyiz. Rekolte olarak iyi bir rekolte olacağına inanıyorum bu sene. İlimizin genelinde lokal olarak bazı bahçelerde doludan veya rüzgardan veya yağmur, o günkü yağmurlardan dölleme döneminde bir zarar gören bahçelerimiz var. Ama bu genel olarak lokal gibi görünen çok az olan yerlerde olmuştur. Ama Siirt'in genelinde gerçekten bu sene fıstık çok güzeldir, çok iyidir. İnşallah bu sene fıstık üreticilerimizin yüzü gülecektir. Geçen yıl 30 bin tonun üzerinde Siirt'te fıstık elde etmiştir. Bu sene de ondan daha fazla bir beklentimiz vardır. Siirtlerin, bütün Siirtlerin, fıstık üreticilerin, çiftçilerimizin ve kamu kurumların Siirt fıstığına İran'dan veya başka ülkelerde kalitesiz fıstık getirip Siirt fıstığının içine katarak satmaya çalışan bir kesim var. Biz Ziraat Odası olarak biz bunlarla mücadele ediyoruz. Bunu önlemeye çalışıyoruz. Siirt'e sokmamaya çalışıyoruz. Çünkü Siirt'in fıstığın kalitesi, önemi bütün Türkiye'de hatta dünyada artık kendini göstermiştir.